GCM Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin gün içerisinde satıcılı seyrini etkin bir şekilde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Özellikle dolar endeksindeki geri çekilmeler finansal varlıklar üzerinde önemli etkiler gerçekleştirdi ifadesini kullanabiliriz. Baktığımız üzere 97.71 ve 96.78 seviyeleri arasında sıkışıklık söz konusu. Aynı zamanda bu bandın dışında da önemli göstergeler söz konusu. Ichimoku indikatöründe bulut bölgesi, ilaveten 50 periyotluk basit hareketli ortalamada aslında endeks bazındaki pozitifliğin devamına ilişkin düşünceleri ön planda tutmakta. Sadece burada tepki satışlarının gündemde olması, Yunanistan'la ilgili açıklamaların, uzlaşma konusundaki bilgilerin piyasalarda yer almasıyla birlikte endekste biraz daha sert düşüşler kaydedilmiş oldu. 96.78 seviyesine kadar bir geri çekilme görmüş olduk. Burada özellikle mevcut düşüşler devam edecek mi etmeyecek mi sorusunun cevabını aramaktayız. Özellikle bu süreçten sonra mevcut düşüşler nereye kadar devam edebilir sorusunun cevabı içinse 50 periyotluk basit hareketli ortalamaya dikkat edelim. Özellikle bu bölgenin yaklaşık hemen seviyesine bakacak olursak 96.50'lerden geçtiğini ifade edecek olursak zaten 96.50 destek noktasının da önemli olduğunu ifade etmiştik daha önceki analiz çalışmalarımızda. Bu düşüncenin Fibonacci expansion rakamlarıyla da uyum sağladığını daha önceki video çalışmalarımızda sizlere aktarmıştık ve şu anda ilgili Fibonacci expansion rakamının da mevcut ortalamadan geçmesi de ilgili bölgenin ne kadar güçlü olduğunu görmemize katkı sağlamaktadır. Bu yüzden de özellikle 96.50 bölgesi biraz daha dikkatle takip edilmelidir ifadesini kullanabiliriz. Dolar endeksinde tepki satışlarının oluşması Euro dolar paritesinin gün içerisinde 1.0915'lerden 1.0980'lere, daha sonra da 1.0980'lerin üzerinde kalarak 1.1037'lere kadar çıkış kaydettiğini görmüş olduk ve baktığımız üzere 4 saatlik grafikte kısa vadeli yükselen bir trend içerisinde seyrini sürdüren bir görüntü var. Hatırlarsanız daha önceki analiz çalışmalarımızda 65 periyotluk yükselen hareketli ortalamanın önemli olduğunu, bu ortalamanın altında 4 saatlik kapanışların devam etmesi durumunda satıcılı seyrin etkisini hissettirmesi gerektiğini vurgulamıştık. Biraz önce Yunanistan'la ilgili uzlaşma yakın tarzındaki açıklamaların piyasalarda yer alması ya da uzlaşma tarzındaki düşüncelerin söz konusu olabileceğine ilişkin açıklamalarını ifade etmesi ister istemez dolar endeksindeki geri çekilmenin euro dolar paritesi üzerinde pozitif bir etki yarattığını görebiliyoruz. Bu yüzden de özellikle 65 periyotluk yükselen hareketli ortalama üzerinde kalıp kalmaması dikkatle takip edilmelidir. Şu anda bu ortalama üzerindeyiz ancak bu ortalamanın üzerinde 4 saatlik kapanış gerçekleşecek mi?
Bu yüzden 4 saatlik kapanışlar incelenmelidir. İlaveten kanalın üst bölgesi 1.10.60'dan geçmektedir. 1.10.60 direnci geçilecek mi geçilmeyecek mi? Bu da günün kalanında tepki satışları tamam mı devam mı sorusunu sormamız açısından önem arz etmektedir ifadesini kullanabilir. Sterlin dolar paritesine baktığımızda dolar endeksindeki değer kayıpları, ilaveten İngiltere'den gelen yapı PMI verilerinin olumlu sonuçlanması ister istemez yukarı yönlü hareketlerin tetiklenmesine katkı sağladı. 1.53 direnci önemini korumaktadır. Özellikle 1.53 direnci geçilmediği müddetçe aşağı yönlü baskıların devamına ilişkin düşünceler ön plandadır diyebiliriz. 1.53 öncesinde de kanalın üst noktası 1.52.70'lerden geçmektedir ve dikkat edildiyse parite 1.52.68'lerden dönüş kaydetti. Bu yüzden de satıcılı seyir ön plandadır ifadesini kullanabiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda dolar endeksindeki geri çekilmelere rağmen dolar yen paritesinin düşüşlerinde sınırlı bir hareket bıraktığını, yukarı yönlü seyrini sürdürmek istediğini görebiliyoruz. Bu yüzden de özellikle dolar yen paritesindeki pozitif düşüncenin ön planda olduğunu vurgulayabiliriz. 124.35 seviyesi mevcut kanalın alt bölgesi ve kritik bir bölgedir. 124.35 üzerinde pozitif bir seyrin devamına ilişkin düşünceler ön plandadır ifadesini kullanabiliriz. Dolar Türk lirasına baktığımızda gün içerisinde 2.67.20'lere kadar geri çekilen, akabinde tekrar toparlanarak 2.69.15'lere kadar yükselen bir görüntü vardı. Tabii ki dolar endeksindeki değer kayıpları da ister istemez dolar Türk lirasında da satış baskısı oluşturdu. Ama genel görüntüde bir değişiklik yok. Yani 2.66.60, 2.67.10 bölgesi üzerinde hala pozitif seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu vurgulayabiliriz. Zaten bir saatlik grafikte de yükseliş trendinin bunu desteklediğini net bir şekilde görmekteyiz. Ham petrol fiyatlarını incelediğimizde cuma günkü yükselişlerden sonra mevcut çıkışlarını devam ettirecek bir görüntünün oluştuğunu söyleyebiliriz. Pazartesi günü belirli bir sakinlik, sıkışmalar söz konusu olsa da genel çerçevede yükselişlerin hakim olduğunu görebiliyoruz. Kanalın üst bölgesinin de üzerinde hareketlerin devam etmesi de bu çıkışları desteklemektedir. Günün kalanını değerlendirdiğimizde 59.10 seviyesi üzerinde pozitif bir seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda kaldığını vurgulayabiliriz. Özellikle bu düşünce yukarı yönlü hareketlerin yeniden 62.56 bölgesine taşınmasına katkı sağlayabilir. Kıymetli madenlere gelecek olursak özellikle dolar endeksindeki geri çekilmelerle birlikte altın fiyatlarında belirli bir toparlanma görmüş olduk. Dün akşam saatlerinde önce yükseliş sonra düşüş olarak çok önemli bir dalgalanma yaşamıştık. Bugün de özellikle baktığımızda 1183.50 üzerinde toparlanmış bir görüntüsü söz konusu. Bu da kanalın üst bölgesi 1202.90'ların hedeflenmesine katkı sağlayabilir.
Ancak genel görüntüye baktığımızda 1202.90 ve 1183.50 arasında bir hareketlilik söz konusu. Özellikle yeni işlemcilerin bu hareketin, yani bu bandın dışına çıkılması gerektiği hususu gözden kaçmamalıdır ifadesini kullanabiliriz. Son olarak da gümüş fiyatlarına değinecek olursak 16.82 üst nokta, 16.53 alt nokta bu bölge içerisinde seyrini sürdüren bir görüntü var. Özellikle burada dikkat edilmesi gereken husus 16.82 seviyesi altında kalıp kalmaması. Çünkü genel görüntü 16.82 seviyesinin altında satıcılı seyrin devam etmesine ilişkin düşüncelerin ön planda kalmasıdır olarak ifade edebiliriz. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiniz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend önlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.